Git. Hadi git. Hiçbir erkek senin kadar yakışmadı alın yazıma. Ama başaramadık bu sevdayı yaşatmayı. Başaramadık işte. Hadi git sevgili. Rüzgara karşı savaşmayı bırak. Hadi git. Git sevgili. Dağlar devrilmişken omuzlarıma, yalnızlık düşmüşken sokaklarıma. Durma, hemen git. Git diyorum sana. Kapıyı biraz arala ve git. Bana verdiğin ne varsa her şeyi topla ve git. Esrarengiz masal prenses misali, bekletme seni bekleyenleri. Bekletme kapımda beni sonsuza gömecek yetim kelebekleri. Hadi git. Her harfine ölümler beğendiğim, adımı dudaklarımdan sökerek git. Bana çıkan tüm sokakları sil adres defterinden. Yaşayıp da kendi yüreğine bile ispat edemediğim bu sevdayı, mutluluk bakiyelerinden düş gayrı. Gözlerime demir pervazlardan ölüm göz kırpıyorken, durma, git hemen, git, hadi git sevgili. Adınla başlayıp adınla bitiremediğim cümleler kadar yalnız bırak beni. Durma karanlıklarımda, durma hatır, hatıralarıma. Git sadece, bırak, bırak hayat boyu sensizlik yerime. Ölümler diz çöksün ayak dibime. Bırak günahların dökülsün soğuk ellerin dizinde küçük avuç içlerime. Hadi git sevgili. Biz seninle rüya olmaktan öteye geçemedik. Hiçbir zaman acıya sırtlanıp mutluluğa gülümsemedik. Hadi git. Dudaklarından daha fazla kanamasın pişmanlıkların. Daha fazla ağlamasın hatıraların. Hadi git sevgili. Hadi git. Çıktığın kapıdan ölüm gelsin ayak uçlarıma. Gözlerin mapusum, yüreğin sonsuzluğum olsun. Hadi git sevgili, git. Durma sabah olmayan karanlıklarımda. Daha fazla üşütmelerin karı boranı eksik olmayan kışlarımda. Daha fazla beklemeye yamalı cümlelerimde. Git diyorum sana, git. Beni bana bırakma. Hadi kapıyı arala ve git. Kapat tüm ışıkları ve git hadi. Çıktığın kapının ardından ölüm gelsin gayrı. Şimdi git. Unut ismimi. Seni hiç sevmediğimi farz et. Bu sevdayı hiç yaşanmamış kabul et. Demir kapımı önüme arala ve sessizce git. Git diyorum. Sadece git. Ardından ölüm gelsin ayak uçlarıma. Seni severken ölmenin gururunu yaşasın bu yürek. Çünkü sen benim ölümle hayat arasında çizebildiğim tek mutluluğumdun. Git sevgili. Hemen git, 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 git.